Merhabalar sevgili yay burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz diyorum. İnşallah çok iyisinizdir. Bugün iki sekiz Aralık haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Hepinize çok güzel bir hafta diliyorum. Güzel bir hafta olsun diyelim. Şöyle bir bakalım bu hafta neler var. Ay arkadaşlar bakın, ay yardımlara bakın. Bu hem ilahi yardım, hem üst makamda, mertebede olan insanlar, İşte e, hem iş anlamında hem eğitim, değil mi? Burada sizin adınıza verilecek bir karar varsa mahkemeler olabilir. Yani böyle biraz daha üst kesimden gelebilecek güzel haberler olabilir. Farkındaysanız hem sizin yolunuzun olmadığı yerlerden, yani çok fazla bir emek sarf edilmemiş olabilir ya da aklınızda hiç böyle bir şey yoktu. Ama gerçekten beklenilmeyen bir sürpriz, bir mucize gerçekleşebilir. Çünkü bakın ilahi anlamda yukarıdan çok güzel bir şeyler geliyor. İnşallah bereket, bolluk, sağlık, huzur getirir diyorum. İki tanesi de arkadaşlar bakın sizin yollarınıza denk geldi. Yani siz şu anda iş, eğitim, kariyer, aşk, para hiç fark etmez. Öyle iki tane yolda ilerliyorsunuz ki bunların karşılığı da aynı şekilde size geliyor. O yüzden deyin ki ya evet ben gerçekten şu anda ben, ailem, işte şu insan bir süreçteyiz veya bir şeyler için uğraşıyoruz, para biriktiriyoruz. Ama bunun karşılığını şu anda hani hiç tahmin edemiyoruz diyorsanız size şunu söyleyebilirim. Bunun arkadaşlar bir karşılığı var. Hani maddi manevi bir karşılık bekliyorsanız burada hani bir karşılık geldiğini az çok söyleyebilirim. Ve bakın burası arkadaşlar sol taraf. Sol tarafta bu kadar yolun olması ne demek? Tabii ki sizin hayatınızda sıkıntı yaşadığınız bir yer varsa, bir alan varsa, ister iş olsun, isterseniz hani manevi anlamda, psikolojik olarak çok böyle zor bir yerdeyim, resmen bir çukurdayım diyorsanız bunun içinden çıkmak için buraları çıkış yolları, çıkış merdivenleri olarak düşünebilirsiniz. Ya ben ne yapacağımı bilemiyorum dediğiniz anda bakın karşınıza aynı böyle yollar, şanslar, fırsatlar karşınıza gelebilir. Hani o açıdan benim yolum yok, ben ne yapacağımı bilemiyorum, çok çözümsüz kaldım, bütün yollarım kapalı, tıkalı diyorsanız bakın burada çok güzel yollarınız var. İnşallah açıktır ki burada çok açık görüyorum. Hani gördüğünüzden farklı bir şey kesinlikle anlatmıyorum. Ben de görüyorum, siz de görüyorsunuz. Burada sol taraf zaten sıkıntıların olduğunu ifade ediyor ki zaten sol tarafta ve bir sürü de yollarınız var. İnşallah sıkıldığınız, bunaldığınız noktalarda bir çıkış yolu aynı buradaki gibi elde edebilirsiniz. Onun haricinde tabii ki yollar ne demek? Tabii ki süreçler, az önce söylediğim şeylerin üzerine. Aynı zamanda yer değişimleri, başka bir yere gitme, daha iyi, daha yüksek bir konuma geçme şeklindeki olaylarınızı da anlatıyor. Ara ara arkadaşlar e, tabii ki kağıtlarınız var. Baya baya gözüküyor. Çok çok temiz kağıtlar.
Özellikle de geleceğinizi, e, sizin hanenizdeki insanların geleceğini ilgilendiren önemli kağıtlar var. İster kağıt para olsun, isterse eğitim kağıtlarınız, e, mahkemeleriniz, sağlık kağıtlarınız ya da hani birikim şeklindeki kağıtlarınız olabilir. Tapudur, şudur, budur. Tabii ki bunlar da dahildir. Bu şekilde ki konularda evet yolunuz açık gözüküyor. Onun haricinde ara ara olan yerler arkadaşlar, hani böyle biraz daha dar uzun olan şeyler sizin kapılarınızdır. O yüzden diyorum bakın hani hiçbir kapı açılmıyor, hiçbir yolu yok dediğiniz anda bu çözüm yolları, çıkış, kaçış belki de yolları ve aynı zamanda kapılar sizlere açılabilir. Yani umut kapıları açılıyor gözüküyor ve çok çok dediğim gibi temiz görüntüler var burada. Sol taraf için hiç kötü bir şey söyleyece-, yani söyleyemem. Yani istesem de söyleyemem. Çünkü çok da temiz gözüküyor. Şöyle arkadaşlar bir baktığım zaman ben bu geçmişi şöyle görüyorum. Yani biraz daha şu alana denk geliyor. Bakın çok sıkılmışsınız ve o zamanın sıkıntısı hala içinizde, yüreğinizde bir yerlerde hala çok büyük yer kaplıyor. Belki birisini kaybettiniz, belki gerçekten çok hevesle başladığınız bir şeyler kötü gitti, olmadı ve hala hani keşke olmasaydı, şöyle böyle deyip e, kötü olarak e, hatırladığınız bir şeyler varsa bakın yavaş yavaş bunun engeli gidiyor. Bunun belki en azından başa çıkmaya başladığınızı söyleyebilirim. Ya da yeni güzellikler geliyor ki siz artık o eski sıkıntılar, başarısızlıklar, problemleri hatırlamıyorsunuz. Size o kötü şeyleri, o kötü insanları, durumları unutturacak yeni insanlar, yeni başarılar gelebilir. Nereden anladım? Benim bunun üstesinden geldiğim bir üst taraf temizlenmeye başlıyor. Yani arkadaşlar sıkıntıyı siz yavaş yavaş üzerinden kaza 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 onu böyle bir parçalamaya başlayabilirsiniz. Aynı zamanda bakın altında birkaç tane insan gözüküyor. beş hafta, beş ay gibi bir süreçte bu geçmişten kalma borçtur, sıkıntıdır, üzüntülerdir. Bunu üzerinizden atabildiğiniz güzel bir dönemdesiniz. Bir de şuradan bahsedeyim arkadaşlar. Bu hani baktığım ilk başta acaba sivilce gibi mi duruyor diyerekten değil. Bakın biraz daha şöyle yaptığım zaman burasının biraz daha kubbeleşmeye başladığını söyleyebilirim ama tabii ki biraz da sivri bir görüntüsü var. O yüzden şöyle söyleyeyim. Sizin yüreğinizde, içinizde bakın bir şey var ve ortaya çıkmak istiyor. Ay söylemek istiyorum ya, kendimce bir e, isteğim, niyetim var. Şöyle yapmayı, böyle yapmayı düşünüyorum ama bunu işte işverenime, aileme, partnerime, işte yani birilerine söylemem gerekiyor. E, fikrimi, yapmak istediğim şey belki iştir, belki aşktır, fark etmez. E, bu düşüncenizi söyleyebilirsiniz. Evet, gayet güzel görünüyor. Zaten dediğim gibi bakın çok güzel çıkış yollarınız burada gözüküyor ama ve lakin bir de şöyle bir durum var.
Tabii ki biraz da dedim ya sivri gözüküyor. Biraz göz nazar olabilir. Ben bunu çok uzaktan geleceğini düşünmüyorum. Sizi bazı insanlar bir noktaya kadar destekler. Çünkü yapamayacağınızı düşünür. Baktı ki siz bir şeyler yapmaya, yükselmeye, iyileşmeye, böyle kendinizi toplamaya, serpilmeye başladıkça tavırları değişir bazı insanların ve çok da uzaktan aramayın bu kişiyi. Biraz kıskandığını zaten düşünüyorum dediğiniz birisi varsa bu kıskançlığı hissedebilirsiniz. Ama onun dışında gayet güzel görünen bir alan. Onun haricinde bakın gelecek kısmı, yani bu gelecek dediğim benim aa ben söyledim olacaktır dediğim gelecek değil, haşa. Sizin işte birkaç aylık süreçte şöyle bir planım var diyerekten düşündüğünüz, bakın sizin planladığınız gelecek kısmı bu. Ne var burada arkadaşlar? Bir dağ var. Bu daha iyi çünkü hem sorunların üzerinden geldiğinizi, problemleri, ister ilişkilerdeki problemleri, uzaklıklar varsa bunları çözdüğünüzü, işte başka problemler varsa bunları çözdüğünüzü, sıkıntıların üstesinden geldiğinizi, belirli bir noktada hani bazı konularda özellikle bir zirve durumunuzun olduğunu anlatıyor ve arkadaşlar saygınlık kazanmayı, kendinize belki maddi ya da manevi anlamda bir güvence sağlandığını ya da işte benim sigortam yok, ben bu sigorta işini nasıl hallederim ama iş kurabilirim, işe girebilirim, bir şey yapabilirim. İşte şunu şöyle yaparsam böyle olur ya da evlenirsem şu insanla, e onun sigortasından ben de faydalanırım. Ondan dolayı da böyle olur gibi. Hani bakın birden fazla ben sırf şurada iki, iki saniyede size üç tane sırf bununla ilgili çözüm ürettim. Yani en azından söyledim. Siz de buralardan hareketle bir şeyler yapabilirsiniz. Sırtınıza açıkçası yaslayacağınız dağ gibi güvenilir bir olayınız, bir insanınız, bir durumunuz olabilir ve dediğim gibi bir saygınlık kazanmayı anlatıyor. Ve sağ tarafta da bakın arkadaşlar bir yükseliş var ama bu yükseliş boşu boşuna gelmiyor. Yoldan öte dediğim gibi bir yükseliş. Hayır, yola da gidebilirsiniz, o ayrı konu. Bakın burada şöyle bir şey var, farkında mısınız? Böyle bir şey alacaksınız ve alacağınız şeyin içerisinde arkadaşlar böyle hafiften A harfi de gözüküyor. Beyaz bir yılan da gözüküyor farkındaysanız. Bu birincisi beyaz yılan olduğu için sağlık konusunda çok iyi sonuçlar alabilmeyi inşallah hepiniz e, şifalısın, şifa olur, e, sağlık olur, huzur, bereket olur. Onun haricinde yani bu beyaz yılanın haricinde e, A harfine birazcık benzettiğimi söyledim. Bu da sizin bir başlangıç yapacağınızı anlatıyor. Ama dediğim gibi siz bir şeyleri bu dönemde baya baya elde ediyorsunuz. Ve arkadaşlar şöyle genel olarak göstermek isterim. Tertemiz. Gerçekten tertemiz. Sadece sıkıntınızı içinizde yaşıyorsunuz. Aslında etrafınız gerçekten çok güzel, çok güzel bir e, belki gelecek vadeden olaylarınız var. Sadece sizin değil, belki çoluk çocuğunuzu düşünerek buradasınız.
Ee, sadece geçmişte bazı olaylar var. Onlara çok takılınmış. Ama yavaş yavaş dediğim gibi o kadar çok yollarınız var ki, o kadar çok çözüm yolu sanki size sunuluyor ki siz de bir şeylerin artık üstesinden gelmeye başlıyorsunuz. Bu hayatta bazı şeyler vardır arkadaşlar. Bu sadece size bağlı değildir. Çalıştığınız yere, aile durumunuza, aile yapınıza, karşınızdaki insan sizi oyalayıp oyalamadığına kadar değişir. Hani bazı şeyler gerçekten bir insanın elinde olmuyor ve hani bir şeylerin böyle bir hani elinize aldığınız bir dönemdesiniz. Aile içi böyle bir samimiyet, yakınlaşalım, birleşelim, işte ailece görüşelim olayları olabilir. Biraz daha yakın ilişkiler görünüyor. İkili ilişkiler için güzel bir dönem diyebilirim. Ama daha çok işinizi gücünüzü bireysel hallediyorsunuz. Sadece yardım gelirse alırım ama kendi fikrinizi kendinize saklayın gibi bir düşünce olabilir. Yani bana para verin ama ne yapacağımı sormayın. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bana para verin ya da bana izin verin ama neyi nasıl yapıyorum diye bana hesap sormayın gibi bir enerji de aldım. Tabii ki olabilir. Siz bir yay burcusunuz. Özgürlüğünüze ve zekanıza hani önem verdiğiniz için o yüzden hani yardım edeceklerse etsinler ama devamını sormasınlar, etmeyeceklerse hiç sormasınlar gibi bir durum olabilir. Yani kimsenin sizin üzerinize bir hak sahibi olmasına izin vermiyorsunuz. Dediğim gibi sıkıntıları kaldırmanıza yardım ediyorlar ama onun haricinde ben yolların başında iki kişisiniz, üç kişisiniz, size bu süreçte çok yardım edenler var demiyorum bile bakın, çünkü öyle bir şey yok. Hep kendinizin hallettiğini söyleyebilirim. Bir de buraya bakın. Bakın niyetinizde bile görüyor musunuz? Kimse yok. Siz demek ki tek başınıza hallediyorsunuz. Bazen bilirsiniz böyle birisi çıkar, birkaç kişi böyle karşılıklı konuşuyor gibi olursunuz. Diyorum ya öyle olduğu zaman beraber plan yapıp hep beraber ilerliyorsunuz. Hayır, burada baya baya siz ilerliyorsunuz diyebilirim güzel arkadaşlarım. Sadece şurada bir hani el ele denk gelme olayınız var. Bu da biraz daha hani iş icabıdır, başka bir şeydir. Hani böyle bir e, anlaşma, bir tokalaşma olayı olabilir. Onun haricinde e, böyle her şeyin maddi, manevi olayların yükü, e, işte devam ettirilmesi, sürdürülmesi e, hep yani sizin üzerinizde gözüküyor. Benim söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Hayırlı bir hafta olsun inşallah şimdiden sizlere. E, kanalıma abone olup beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.